Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Among Us oynayacağız. Mobilde ücretsizmiş. Yükledim hemen. Bilgisayarda bilmiyorum. Direkt oyna online deyip başlamak istiyorum. Oyun çok güzel. Bir kere katil olabildim. 3 Murderer'la oynayacağım. Çünkü mod daha iyi. Murderer olma şansı daha yüksek. Şimdi bakarsak şöyle şuna giriyorum. ATG Players diye biri kurmuş. Görmüş olduğunuz gibi çok hızlı. Neden bu kadar hızlıyız? Kafamızı vuruyoruz. Hiçbir fikrim yok. Türk diye ben direkt sağa istiyorum. Kafamı vuruyor. Şuradan bilgisayar var. Şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Kafalıklar direkt size bedava veriliyor. Petler için para ödemeniz gerekiyor bu game. Kafamı vuruyorum oraya. Bye white. Görüşürüz. Beyaz dedi biri. Umarım ölmeyeyim. Evet, şimdi bakalım. Katiliz. Arkadaşlar ilk baştan direkt katil olduk. Bu çok iyi çünkü katil olmak mükemmel bir his. Şimdi şöyle bir bakarsak ne yapabiliriz? Öldürme var. Şimdi ilk önce ne yapmayı düşünüyorum? İlk önce şöyle elektriği çektireyim. Bu tarafa doğru. Dur. Yapayım. İlk önce benim bir normal insan olduğumu anlasınlar. Ki kötü bir şey olmasın. Ne oldu? Arkadaşlar bir şey oldu, anlamadım. Ama neyse. Şimdi oyuna yeniden başlayayım. Galiba herkes oyundan çıktı. He, yandan speed'i ayarlıyorum. Çok yavaş. Ya neden bir bile değil? Allah Allah, çok hızlıyız, çok hızlıyız, çok çok pat küt e ı ı ı i u a i. Şimdi oyun başlasın, ben geliyorum.
Evet, oyun başladı. Şşş, katil olalım. Yok, masum olduk. Şimdi 3 tane şey var. Kötü adam var, katil. Onları öldüreceğiz. Aa, ben elektrikçiyim. Görevler yaparak kaçabiliyorsunuz. Görevler kolay. Hop. Yaptık. Elektriği bozdular. Sabotaj. Az önce ben de yapmıştım fakat öyle kolay kaybettiler ki ben bir şey yapayım. Az daha kapıyı kapatıyorlardı. Kapıyı kapatabiliyorlar, öldürebiliyorlar. Ah, açıldı. Onu katil yapıyor. Dur bir dakika, orada bir şey vardı. Galiba orası başka bir yer. Ben direkt... Aha. Biri çağırdı. Direkt what diye yazacağım. Delta şey yapmış. Aa. Yine ne oldu, hiçbir şey anlamadım. Ama her neyse. Galiba oynamayı bilmiyorlar. Oyunu bitiriyorlar direkt. Şey, error verdi. 3 katile giriyorum çünkü böyle yapınca katil olma şeyi daha yüksek. Ha, neden giremiyorum? Lan? Şuna gireyim. Buna gir. Heh, girdi. Başla. Simsiyah bir neden simsiyah bir odadayız? Korkuyorum. 3, 2, 1 ve başladı. Evet, ne oluyorum? Hadi Murderer ve Crewmate. Ding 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 ding. Aha. Hayır, öldürüldüm. Hayır. Hayır. Ama şöyle bir şey var. Direkt ne? Hay Allah'ım, anlamadım. Evet arkadaşlar, geldim. Yemek yedim de. Daha doğrusu karnıma gitti diye değil. Yemek saatim geldi artık. Ne yapalım? Biz de insanız. Her neyse.
Rengimi yeşil yaptım. Evet, ne oluyoruz? Evet, umarım öyle saçma olmaz. Acaba ben ne yapmam gerekiyor? Weapon clear. Aha. Dead body reported. Orhan. Arkadaşlar. Evet. Tam olarak yerini bilmediğim için öyle yaptım. Gegizo gitti. Aa, Gegizo gitmedi. Ha, Gegizo'ymuş. Evet, o katilmiş. Tada. Hop, benim oraya gitmem gerek. Orada bir sorun var. Ha, şurası bilgisayar. Hı? Bir dakika arkadaşlar, benim işe gitmem gerek. İşim var hep. Evet arkadaşlar, geldim. İşim bayağı sürdü. Öyle oluyor. Çok yoruldum. Ben bazı arkadaşlarımla konuşacağım. Girebilirlerse girsinler bu oyuna. Beraber oynayalım. Pembe yapacağım. Adam başlatın lütfen diyor. Ben de başlatamıyorum.
Ken yaptım yanlışlıkla. Evet, hadi bakalım. Umarım murderer olurum, hadi. Claymate. Bence soru işaretli adam. Soru işaretli adamlar her zaman şüphelidir. Evet, ben benzin bidoncu değilim. Neymiş? Weapons. He. Weapons'ın Weapons diye bir yer var. Orada bir yerde. Hayır! Hayır! Sarılı beni öldürdü. Adam. Hı. Beni buldular. Evet. Ben yapabilirsem gitmiyor çünkü. Gitmiyor. Şöyle yazsam bile gitmiyor. Gitse zaten kolayca olacak. He has gitmiyor. Makran. Makran değil. Makran değil. Yine elektrikal de değil. Hayır. Yellow. Hayır. Herkes yellow işaretliyor. Herkes hayır. Yellow değildi. Siz salaklar. Aa. Ha pardon. Yellow'du pardon. Yanlış dedim. Neyse ben de bari gidip görevlerimi yapayım. Ha buradaymış bir tane görev. Aha. Bir şey olmuş her neyse ya, ben buradan çıkıyorum. Ve şuraya giriyorum. Çünkü ben de oynamak istiyorum. Evet, ben bu rengi sevmiyorum. O yüzden kendimi yeşil yapacağım. Crewmate olduk. Hemen başlayalım. Bakalım neredeymiş? Upper Engine in CapCut. Upper Engine diye bir yer. Bir de Electrical, dur, Electrical'de bir şey var. Aha.
İki kişi öldürülmüş. Öldürülmüş. White diyorlar. Birileri Alex diyor. Belki zaten. He, it oldukları için gitmediler. O zaman herkes zaten orada büyük bir ihtimalle ama şey yapacaklar. Butona basacaklar. Hayda. Aa, bir daha ölmüş. Alex. Ben Alex'e veriyorum oyunu. Ve Alex bye bye. Hop, Alex gitti. Ha evet, o katilmiş. 2 ink Prontost remaining. Bırakın da bari şu görevi yapayım ya. Bak yine basacaklar. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım. Soğuk havada geceleyin üstüme bir şey giymedim. Siz böyle şeyler yapmayın. Heh, böyleymiş. Bir de medication diye bir yer. Heh, burası.
Upper, upper, up, October Engineer diye bir yermiş. Aha. Beyazlı öldürülmüş. Ver. Ben mavi oyumu verdim. Zaten pembe değil, o benim yanımdaydı. Zaten herkes de ona vermiş. <coughs> Aha. İki kişi kaldı. Alex'i öldürdük. O iki kişiymiş. Neden defeat dedi? <coughs> Evet, şuraya girelim. Giremedik. Bu muhteşem. Evet arkadaşlar, geldim. Evet arkadaşlar. Burnuma su almam gerekiyordu. Burnuma su almam gerekiyor derken burnuma su çekmem gerekiyordu. Hayır, hayır, hayır. Kahretsin. Her neyse, direkt yedilik bir yere girdim. Player speed'i 1.75x yapmışlar. Mükemmel hızlıyız. Kafamı duvarlara vuruyorum. Punching, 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 pushing. Mükemmel. Yalnız bizim üstümüz açık ya. Hadi, hadi. Yes! <laughs> Biraz eğlenme zamanı. E ne oldu? Ya ne oldu ya? Adamlar oyunu çok kısa yapıyor herhalde.
Player speed'i 1.5 yapmışlar. Discussion time 15. Energy Milling 3. Conflict Energy 10. Evet arkadaşlar, buradayım. Burnum çok tıkandı da. Rahatsız olduysanız çok üzgünüm. Her neyse. Kim oluyorum? Masum. Ya bari murderer olsaydım ya. Daha az önce murderer oldum fakat onda da zaten bir saniye oldu. Bir saniyelik. Ne oldu ya? Direkt what diye yazıyorum. Brown dediler, brown dediler, brown dediler, brown dediler, brown dediler. Okey. Neden? Brown. Ve ben he havalandırmadan geçmiş. Brown. Eğer o değilse zaten direkt ben şey yapacağım. Yalan. Ya maviymiş. Her neyse. Elektrikalde bir görevim var. Gideyim de elektrikale var. Dur, bunu anlamadım. Hayır! Ya ben bunu anlamadım.
Aha, tamam. Şuradaki tuşlara zamanında basmamız gerekiyor. Tamam. Ve kaybettik. Ortadaki tarafından katledildim. Kahretsin. Bu oyun böyle bir gece var. Ama oyun çok güzel. Ne diyorum ben? 5, 4, 3. Ya. 5, 5, 5, 3, 2, 1, 0. Ha. Sen crewmate. Ne alakası var? Adam yalancıymış önceki o adam. Kaferian download data var. Orası galiba şurası. Tam olarak bilmiyorum. Değilmiş. MPT Cruter. Aha! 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 Gördüm, birini gördüm. Aa, harbiden de oymuş.
Türkiye'nin düğün paketçisi Moda Life, mobilya ihtiyacı olanlara 2019 fiyatlarıyla %40 daha uyguna mobilyaları bir günde teslim ediyor.
Reklam geldi. Harbiden ya bu oyunda galiba bir sorun var. Çünkü her zaman bitiyor. Oyun süresini ayarlıyorlar herhalde. Ben ayarlayacağım. Okey. Bu sefer ben ayarlayacağım. Durdum. Water. Aa, yerler seçilebiliyormuş. The Skeld olsun. The Skeld her zaman en iyisidir. Evet, hemen start mı desin? Onları ayarlayamıyorum. Time 120 saniye, okey. Tamam.
Kill countdown'u direkt 10 saniye yaptım. 10 saniye yapabildim. Arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Çok doğru dürüst oynayamadık ama başka günler arkadaşımla oynayacağım. Büyük bir ihtimal. Onunla daha rahat yaparız. Bugünlük bu kadar. Eğer daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.